Hey arkadaşlar, bakın burada bir sürü araba garajımız var. Ve en büyük olanı da 1 numaralı araba garajı. Bakalım bu garaja bugün kim gelecek? İşte geliyor. Sıradaki garajımız 2 numaralı garaj. Onun için 2 numaralı araba gelecek. 2 numaralı arabamız geldi. Aa, bakın burada 3 numaralı araba da var. Şimdi onları aşağı indirelim. Teşekkür ederiz araba taşıyıcısı. Nail Baba, biraz dinlenebilir miyim? Çok ağır yük taşıdım. Tabii ki araba taşıyıcısı. Burada dinlenebilirsin. Bakın, araba taşıyıcısı 2 tane araba getirdi. 2 numaralı araba ve 3 numaralı araba. Şimdi 3 numaralı araba için de garajımızı hazırlayalım. İşte 2 numaralı araba için ve 3 numaralı araba için garajımız hazır. Şimdi yerlerimize. Geriye kaldı 4 tane garaj. 4 numaralı garaj, 5 numaralı garaj, 6 numaralı garaj ve 7 numaralı garaj. Peki bu garajlara arabalar nereden gelecek? Tabii ki benim sihirli kutumdan. Ama önce 4 numaralı garajımızı hazırlayalım. Hazırlamışken diğer garajlarımız da hazır olsun. 5 numaralı garaj, 6 numaralı garaj ve 7 numaralı garaj. Evet, sihirli kutumuzu karıştırıyoruz. Wow! 4 numaralı araba. Hemen onu garajına koyalım. Şimdi sırada 5 numaralı garaj.
Aa, bu da kim? Bu Blaze. Yarışçı araba. Peki bunda numara var mı? Tabii ki yok.
Ah, Nail Baba, ben senin sihirli kutunda uyuyakalmışım. Yarışa gitmem lazım. Gidiyorum.
5 numaralı arabamız. Onu da garajına yerleştirelim. Evet. Şimdi 6 numaralı garajın arabasını çekiyorum. 6 numaralı araba olması lazım. Bakalım, bakalım, bakalım. Bakalım, bakalım. Nerede, nerede? Evet. 6 numaralı arabamız da burada. Şimdi sırada 7 numaralı garajın arabası var. Bakalım burada mı? Evet. Burada. Artık bütün arabalar garajlarında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Peki sizce en büyük garaj kaç numaralı arabanın? Yorumlarda bekliyorum.